Hedef şöyle gösteriliyor. Diyor ki bak, mutlu olmak istiyorsan şurada bir duvar var. Şu merdiveni bu duvara dayarım, çıkarım, tırmanırım. Öbür tarafa geçince selamete ereceğim. Ben size baktım, büyüttüm, doğurdum. Sizin için çok büyük sıkıntılara katlandım. İşte babanıza katlandım. Elde çamaşır yıkadım. Soğukta üşüdüm. Görümcemin baskılarına boyun eğdim falan filan. E ben onlara kölelik ettim. Şimdi siz bana kölelik edeceksiniz. Çünkü hayat efendi köle ilişkisinden kurmaktan ibarettir. Şimdi siz bana köle olacaksınız. Daha sonra da sizin çocuklarınız size köle olacak. Hayat bu. E eşit ilişki? Öyle bir şey yok. Nereden çıkardınız onu? Şimdi bir danışanım bana dedi ki hocam dedi, dedim bana niçin başvurmuştunuz? Dedi hocam dedi, benim dedi emekli oldum, işte arabam var, evim var, yazlığım falan, her şeyim. Hani dünyevi anlamda dedi, dünyevi dikkatinizi çekerim. Anlamda dedi her şeyim var ama dedi içimde bir boşluk var dedi. Yani bunu bravo mesela, bunu çok insan e, algılayamaz. Yani bu eksikliği algılayamaz. Algılasa bile bu kadar net anlatamaz yani. Neyse dedi işte ondan falan. Sonra ben bir baktım pandülümle, annesiyle özdeşleştirmiş kendini. Ne durumda insanlar başkasıyla özdeşleştirir kendini? Bunu anlatmıştım videomda. Annesiyle özdeşleştirmesinin sebebi annesinin bir ruh emici olması. Ne demek ruh emici? Yani ben zaten <laughs> içimde bir boşluk var deyince bunlar zaten arka arkaya gelir. Kendisini biriyle özdeşleştirdiği, o özdeşleştiren kişinin kendine acıdığını, acıdığını ve sürekli insanların kendisini acındırmasını sağlayarak onları ele geçirme operasyonu yaptığını. Annesi e, her bir araya mesela merhaba diyor birine, diyor ki ben on altı yaşında evlendirildim falan filan. Hani yemedim yedirdim, içmedim içirdim olayı vardır ya, klasik muhabbettir. Öyle anlatıyor. Düşünsene yani çocukluğundan beri sürekli böyle konuşan bir birisi. Acındırıyor kendini yani. Sen de kendini ona borçlu hissediyorsun. Ondan sonra şunu anladık ki bu hedef, ev vesaire, yazlık, araba vesaire hedefi annesinin hedefi. Kendi hedefi değil. Hedef şöyle gösteriliyor. Diyor ki bak, mutlu olmak istiyorsan bunları elde edince otomatik olarak zaten mutlu oluyorsun. Hani kazın ayağının öyle olmadığı daha sonra anlaşılıyor.
Yani sen diyorsun ki şurada bir duvar var. Şu merdiveni bu duvara dayarım, çıkarım, tırmanırım. Öbür tarafa geçince selamete ereceğim. Uğraştın, ettin, bütün hayatın o merdiveni tırmalamakla geçti, tırmanmakla. Bir geçtin, tepesine çıktın merdivenin ama tahmin ettiğin bir şey yok orada. Yanılmışsın. Ha, anne hayatta. Ha. Şimdi dedim ki <laughs> ya o annen dedim onları niçin istiyor biliyor musun? Kendisi için, kendi rahatı için. Evet dedi ya, evet. Şimdi kendi yazlığı olmasına rağmen annesinin diyormuş ki bir yazlık alın da değişik bir yerde e, vakit geçirelim. Bir de değişik bir yerde. Altı tane kızı var yani. Bir yazlık alın, değişik bir yerde. Arkadaşlar çözüm anlatımın içinde. Lütfen. Çözüm anlatımın içinde. Çalışmada çalışma alacaksınız. Dinleyerek çözüm olmaz. Dinleyerek farkındalık olur. Benden al, başkasından al. Bir ustaya başvur. Hep bunu söylüyorum ya. Ustaya başvur abi. Yapacağın şey ustaya başvurmak. Tamirci için usta çağıracaksın. Neyse. Ondan sonra ee, <laughs> dedi ki gerçekten hocam dedi, annem dedi bir yazlık alın da hani bak kendi yazlığı da var ha. Başka bir yerde daha değişik bir yerde şey yapalım diyormuş. E, yazı geçirelim. Ha şöyle ruh emicilerin özelliği çok söylemiştim arkadaşlar. Ben size baktım, büyüttüm, doğurdum. Hani e, ve sizin için çok büyük sıkıntılara katlandım. İşte babanıza katlandım. E, ondan sonra e, elde çamaşır yıkadım. Soğukta üşüdüm. E, kayınvalidemin vesaire, e, ondan sonra görümcemin e, şeylerine, baskılarına boyun eğdim falan filan. E, e siz benim malımsınız, kölemsiniz. Ben onlara kölelik ettim. Şimdi siz bana kölelik edeceksiniz. Çünkü hayat efendi köle ilişkisinden kurmaktan ibarettir. Hayatta eşit ilişki kurma diye bir şey yoktur. Ben onlara köleydim. Şimdi siz bana köle olacaksınız. Daha sonra da sizin çocuklarınız size köle olacak. Hayat bu. E eşit ilişki? Öyle bir şey yok. Nereden çıkardınız onu? Değil mi?
Ruh emici derken köle edici de diyebiliriz. Burada tabii ki şöyle bir sonuç çıkarmasın insanlar arkadaşlar. Ha evet, demek ki anneler kötü. Öyle bir şey yok. Babalar kötü. Anneler iyi, babalar kötü. Babalar iyi, anneler kötü. Çocuklar iyi falan, öyle bir şey yok. Biz karakter özelliğinden bahsediyoruz. Bir bakış açısı farklılığından, bazı insanların hayata nasıl bakma, baktığını anlatmaya çalışıyoruz. Ya bir de şöyle bir sonuç çıkmasın. Ha bak, dünyalığını yaptı, kendisini kaybetti. Ne yapalım? O zaman kendimizi bulmak için dünyalığı bırakalım. Öyle bir şey de değil. Hedeflerin sana aitse hem dünyalığın olur hem benliğin olur. Kendini hissedersin. Ama hedeflerin sana ait değilse o elde ettiğin dünyalığı doğru dürüst şey yapamazsın. Gittin yazlığına, denize giriyorsun, çimenlere, ağaçlara bakıyorsun, mavi gökyüzüne bakıyorsun. Göremezsin ki, göz senin gözün değil. Aldığın kokuyu hissedemezsin. Çünkü varlığın orada değil. Varlığın orada değil. Sen yoksun orada. Çünkü ruhun emilmiş. Bunu mecazen kullanıyoruz ha, yanlış anlamayın. Arkadaşlar. Şimdi çözümü şu. Önce bunu anlayacaksın. Sonra özdeşleşmeden kurtaracaksın. Sonra kendini kendine sahip olacaksın. Ve sonra hedeflerin kendi hedefin olacak. Varlığını hissettiğin zaman, hissetmeye başladığında zaten arkası çorap söküğü gibi gelir. Bunun için de bir ustaya başvuracaksın kardeşim. Senin derinliğini gören, içini gören, bu konuda bilgili bir insana başvuracaksın. Bu kadar basit. Aman, ruh emicilere dikkat.